Bıktım artık şu lanet okuldan ya. Bıktım. Of, lanet olsun ya. Yapmıyorum ödev falan. Nefret ediyorum şu matematikten. Alo Göknil. Ee, iyiyim ben de. Ödev yapmaya başlamıştım şimdi. Ha, tamam o zaman. on beş dakika sonra aşağıda buluşalım. Tamam. Bay bay.
Başlayabildin mi matematik ödevine, yapacak mısın?
Hayır ya, başlamadım. Başlamaya da hiç niyetim yok.
Bence ödevini yapmalısın çünkü okula ödevini yapmadan gidersen öğretmen kızabilir.
Hiç yapmak istemiyorum ama belki akşam başlarım.
Cansu, bugün beni okuldan matematik öğretmenin aradı. Ders notların inanılmaz düşmüş. Ödevlerini de yapmıyor musun? Böyle giderse istediğin hedefe ulaşamazsın. Derhal kendine çeki düzen ver ve hemen ders çalışmaya başla. Çalışmazsan sen bilirsin. Arkadaşlarından geri kaldığın zaman anlarsın.
Ben arkadaşlarımdan geri kalamam ki. Şu derslere çalışmam lazım. Başka çaresi yok.
Anne, ben artık karar verdim. Derslerime çok çalışacağım. Diğer arkadaşlarımdan asla geri kalmayacağım ve bütün notlarımı düzelteceğim. Sana söz veriyorum.
Canım kızım.